Onlar da zamanla gelir inşallah.
Ben hiç ipe şey yapamadım ki.
Yok, ters girmedik.
Bir de ben konuşayım.
Tamam hocam.
6 Şubat 2023 Kahramanmaraş merkezi depremlerin ardından depreme maruz kalan 11 ilde tarımsal işletmelerde canlı envanteri zarar gören üreticilerimize Cumhurbaşkanlığı kararlarına istinaden aynı hayvan yardım desteklerimiz kapsamında bugün ilçemizde toplamda zarar gören 23 işletmemizin 76 adet hayvanını dağıtım programı kapsamında yaş, cins, ırk tespitlerine istinaden 12 tane montofon, bronz swiss ırkı hayvanımızı 7 tane üreticimize teslim etmek üzere toplanmış bulunmaktayız. Bu kapsamda geçmişte yaptığımız küçükbaş dağıtımlarında yine ilçemizde 156 adet küçükbaş hayvanı, yine 1200 adet arılı kovanın dağıtımlarını gerçekleştirdik. Süreç içerisinde tespitini yaptığımız yaş, ırk, cinsiyete göre tedariğini TİGEM işletmelerinden sağladığımız hayvanlarımızı, büyükbaş hayvanlarımızı üreticilerimize %100 hibeli olarak dağıtıma devam edeceğiz inşallah.
Ölen ineğimizin yerine bir inek aldık. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.